Bakın burada bu yok. Bakın şu yok. Anladınız? Bermuda üçgeni A sistemi. Bu güzellik maskesine bürünmüş yaratıkları gösteriyor. Bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle oyun oynayan. Bakın elimde kılınç, onun merkezine vuruyorum. Bu esnada darbe duruyor. Onun için bize nefes aldırmıyorlar. Bakın burası, burası ikisi aynı yer. Bakın. Sıdıka Tamer'in cehennem deresinde çırılçıplak bulunduğu yer. Bakın burada beyaz üç gül var. Bu şeytan. Bermuda üçgeni A sistemi dediğimiz sistem bakın. Zamansız olarak Deccal'ı dünyaya getirmeye çalışıyorlar. Cenab-ı Allah rahmetiyle durduruyor. Bu sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ümmetini kurtuluşa çağırıyoruz diyorlar. Cehennemin dibine çağırıyorlar. Bu bayanın alnında ay yıldız var. Bu ülkeye ve dünyaya bu talimatı veren pis amel sahiplerinin Türkiye'de olduğunu gösteriyor. Burası ikisi aynı yer. Dünya bu halde size görünüyor. Ama hakikatte bu halde ve bu akıl hastaları bu hale getirir. Dünyayı maddi manevi bitirecek ve kurutup yok edecekler. Durdurmasanız. Şu an set açık. Manevi set. Seti biliyorsunuz inşallah. Koruma. Ve kapanmasa bu ülke ve bütün dünya yok olma tehlikesiyle yüze. Bakın alarm verilmiş. Şimdi Türkiye'de dünyada kendi kendine darbe yapan, kendi kendini yok eden dünyada tek ülke Türkiye. Yanlış duymadınız. Burası ne? Şehrin göbeğinde, Adana'da askerin karşısında bunun çöpe atılması ne demek? Ölsek daha aslında. Siz bilmiyorsunuz da yarın öğrenirsiniz. Adamlar şeyin, şehrin göbeğinde Cumhurbaşkanlığı bile şeye, şeyine takmıyor. Neymiş? Suriye Halep'e bir bayrak dikilmiş. Oradaki düşman indirirse biz daha çok e, toparlanırız, güçleniriz. Ama şehrin göbeğinde bunu çöpe atıp burayı yağmalayıp bir bu ahı askerlerimiz kaldıramayacak. Suriye'de doğudaki askerlerimizin katliamını yapacak Suriye bağlantılı örgüte sadece madalyaları kaldı. Madalya kaldı ya. Onu da takarlar herhalde bizim askerleri şehit ettikten sonra örgüte, e, P Y D'ye bir güzel bir madalya takarlar. Siz kafayı mı yediniz? Namus şerefiniz şehrin göbeğinde ortayı darbe için burası yağmalanıyor. Hepsi biliyor ya, set açık, set set kapanmasa ne Cumhurbaşkanı kalıyor ne milletvekilleri kalıyor.
Yani sizin bu yaptığınız zulmün karşısında şehitlerimizi bilerek feryat ettiriyorsunuz. Sonra Cenab-ı Allah'ın rahmetini bekliyorsunuz. Fay hatları, depremler, afetler, kıtlık, hastalık. Bu ülkenin tarihten silinmesi işin bahanesi. Siz bahanelerle korkuyorsunuz. Hakikate bakın. Hakikat burada. Yarın orduyla geleceksiniz, bir işe yaramayacak. Dünyada kendi kendine darbe yapan, kendi askerlerini kurban olarak veren, kendi halkını yok eden, kendi ülkesini yok eden dünyada tek ülke Türkiye. Türkiye. Cenab-ı Allah'ın bu ülkeye verdiği şerefi dünyada hiçbir ülkeye vermedi. O şerefe sahip çıkamadınız. Kendi kendinizi yok ediyorsunuz ve kendinizle birlikte bütün insanlığı yok edeceksiniz.